Ve uyum için mermerle kapladılar. Yüzer klozet sayesinde alan çok daha rahat temizlenebilir ve malzemeler için köşe yaptı. Bir prizle telefonu hızlıca şarj edebilir ve kağıtları buradan alabilir. Elektrikli havlu askısı havluları anında kurutur. Yatay kirişli çelik çerçeve ve boşluklu alüminyum paneller sağlam bir tezgah oluşturdu. Alttan gizli bir montajlı lavabo ile üstünden koca bir kedi bile geçebilir. Alüminyum tavan panellerini kaldırdı. Lüks bir görünüm için çift katmanlı kenar su geçirmez alçı levha ve aydınlatma eklediler. Klasik menteşeli kapılar açılırken insanlara çarpabilir ve banyo malzemeleri tezgahın üzerinde dağınıklık yaratabilir. Kapıyı ve duvarı yıkın. Tavana kadar fayans kaplı bir niş oluşturun ve malzemeleri düzenlice yerleştirin. Daha işlevsel olan sürgülü kapı takın. Yan duvarı açın. Havlulara ve banyo malzemelerine rahatça erişim için bir gardırop yapın. Süper kolay, süper düzenli. Banyonuz artık çok daha büyük ve düzenli. Bu videoyu banyosu problemli olan bir sevdiğinize göndermeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.